Hayırlı akşamlar. yüz on iki mi? Ee, komiserim, e, mahallemize çok büyük bir kavga çıktı. Ayıramıyoruz. E, acil ekibiniz gelmez, gelmeniz gerekiyor.
Biraz gelmişsiniz. Bu bayramda
Hadi hep beraber. Hadi.
Ben de bir resminizi alayım dururken.
Hepinize çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Şu Şeyi getirmeyi unutmuşum. Yan da
Çakalay'daki bayan şahıs eski evi civarında olduğu beyan etti. Şahıs
Polisler haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Malum deprem bölgelerimizde e, en iyi şekilde bizleri vatandaşlarımızın yanında olan e, polislerimiz e, sağ olsunlar e, bütün güçleriyle müdahale ettiler. Ve biz de böyle bir günde e, polisler haftasını kutlayalım dedik. Mahalleli olarak toplandık. E, ne yapabiliriz diye düşünürken e, bir pasta, işte konfeti eşliğinde büyük bir kavga var diyerekten ihbar verdik. Daha sonrasında en hızlı bir şekilde de gelen e, polis arkadaşlarımıza böyle bir sürpriz yaptık. Polisler haftasında bütün polislerimizin de e, kutluyoruz.
Polisler haftasını kutlayak diye böyle bir düzenleme hazırladık. Ce- ölü var dedik, cenaze var dedik, hemen gelin dedik. Böyle bir sürpriz hazırladık.
Halamız da bizi gerçekten şaşırttı her seneki gibi.
Evet.
Bizi sağ olsun iki senedir günümüzü kutluyor.
Evet, ben her zaman da kutlarım artık.
Kendisine teşekkür ederiz. Sağ olsun kendisi.
Unutmam. Sağ ol, teşekkür ettim oğlum. Polisler haftanız kutlu olsun bu arada hepinizi yeniden tekrar.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bu mahallede büyük bir kavga olduğunu beyan ettiler yaralanmalı şekilde. O yüzden hızlı bir şekilde geldik. Müdahale etmek için geldik. Sağ olsun mahalle günümüzü kutlamak için böyle bir şey yapmışlar. Mutlu olduk. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Polisler haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Abla sağ ol.